Ben Tukan abi öldürmem şu anda.
Adamsın.
Ver ver.
Adamsın. Sen adamsın.
Öldür lan.
Sen adamın dibisin lan.
Salak salak işler yapma.
Yüpe hadi Yüpe.
Kanka Tukan
Kanka harbi bak.
Ya sen nasıl bir ırksın ya
Helal lan sana. Helal lan sana.
Bak bir şey diyeceğim.
oğlum?
Bu arada bir şey diyeceğim bak. Bu yapı.
Ya biz yarrak gibi oynadık, o ayrı da.
Evet, bu elden ziyade bizim takıma yazar komple.
Mahmut. Normal mi gideyim kankam?
Sikerim.
Aynen sen ilerle kanka.
Ben bu çocuğu net sikerim.
Sıfır.
Haydi 1-0.
Hadi hadi.
Yok öyle bir şey. Az siktir.
Oha.
Abi
Ama bak. Birinciye çıkarmıyor oğlum.
Birinciye teleport çıkma ihtimali. Her birinci değil, birinciye çıkma ihtimali yüksek herhalde.
No, her birinciye değil de teleport aynen birinciye çıkıyor gene.
<laughs> Gel bakayım.
<laughs>
<laughs> Of ya.
Ya.
<laughs> Abi ne işe yarıyorsak gidiyor hepsi amına. Yıldım oyundan, soğudum şu an ya.
Git de gel. Zaten yolda var
Oh.
<laughs> Moraller derbeder o.
Lan.
Hediyeye
Kullanayım mı lan?
Aç kutu aç hadi aç.
bas lan.
Kullanayım mı lan? Kullan hadi.
Aslan Yüpe.
Aha.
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 Map mi lan? Aha.
Oley. Kanka kesin sıfır atacağım. Kesin sıfır atacağım.
Aldın aldın, direkt aldın.
Kesin sıfır atacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Oh.
Beyler uzatalım mı?
Ya bitir bitir.
Oha düşünmedim bile.
Direkt bastı. Yam yam direkt bastı.
<laughs>
Elinize sağlık.
<laughs> Ben 6'yı görmediydim bile, görmediydim bile.
Elinize sağlık. Atmak gerekiyor. Dur.
4-5 kanka.
Şöyle hop. Çok iyi.
Allah belanı vermesin kanka.
Bomba yollayacağım Kordi'ye.
Sen aynen. Tamamdır tamamdır kankam.
Yüpe de rokete biner gider.
Ben normal mi gideyim kankam?
Sikerim.
Aynen sen ilerle kanka.
Ben bu çocuğu net sikerim.
Ya.
Sabrımı koruyabildiğim kadar koruyacağım.
Kankam bir dakika. 2 roket var. 2 roket var.
Al yapıştır kankam.
Ben bir şunu kullanayım. Item alayım kankam.
Şu Mert'in sesini bir
İnşallah atmayız da
Ha.
%30'a alalım bir.
rezil olmayız.
Onu da al.
<laughs>
Güzel.
Eyvallah kankam. Şunu bir elraenn'e mi atayım bir tavşancığı?
Yapıştırsan onu. O zaman sen bir at bakalım.
Sokayım mı abi şunun götüne yumruğumu?
Götüne yumruğunu şöyle sağlam sok emce.
Götün yiyorsa vur. Götün yiyorsa vur.
Amına koyayım.
Kanka bak o yükseklikten vurmazsa
Vurur mu ama?
Götün yiyorsa vur kanka.
ama.
Bilmiyorum bak, kırmızı değmiyor.
Vurur mu? Onu söyleyin.
Dene kanka, biz o kadar tırsak değiliz oğlum. Yapıştırıyorsa yapıştırsın amına koyayım. Vurması lazım mantıken. Ay amına koyayım.
Vurmuyor.
<laughs> Ortaya alır sikerim.
Öyle.
Ha patlıcan attı orada direkt.
Ama çitem çekmek bakın. Yüpe öldürür.
Bence patlıcan at.
Evet evet.
Sumut'u oh.
Ya siktir git ya.
Oo!
Ya siktir git amına koyayım.
Ya yok artık ya.
Böyle oyun mu olur amına koyayım ya? Orospu çocuğu oyun. 500 tane item var amına koyduğumun oyunu.
Hadi böyle bir şans olamaz ya.
Al arsayı da al.
Bakalım bir de arsa, bir de arsa. Yüpe bir de Tukan abiyi öldür, bir de altın gelsin kankam.
Yüpe indir bakalım.
Ben Tukan abi öldürmem şu anda.
Adamsın,
Ver, ver
Ya kanka.
adamsın. Sen adamsın.
infazı ver.
Öldür lan.
Sen adamın dibisin lan.
Salak salak işler yapma.
Yüpe hadi Yüpe.
Kanka Tukan abi yakında
Kanka harbi sikerim belanı ha.
Kanka.
Ankara'ya gelecek.
Yarram takım oyunu.
Tukan abi
Ya takım oyunu
Amına
yakında Ankara'ya gelecek.
oğlum.
kodum ne yapıyorsun ya?
Kanka hadi.
Tukan abi yakında Ankara'ya gelecek.
Ya Yüpe eğer öyle bir şey yaparsan harbiden siktir git, ağlama amına koyayım.
Ya ağlama oğlum hadi ya.
At şunu ya.
Kanka takım oyunu bu.
Abi özür dilerim.
Normal oyun bu.
Sen madamsın madam.
Heh. Bak.
Ya sen nasıl bir
Helal lan sana. Helal lan
Bak
ırksın ya oğlum?
sana.
bir şey diyeceğim. Bu arada bir şey diyeceğim bak. Bu yapılacak bir hareket.
Amına koyayım.
Oh. <laughs>
Lan ben. Ha.
Sağ.
Ya.
Yüpe.
Biri kaçırdı mı? <laughs> Salak mı bu
Yüpe.
Kanka.
gerizekalı?
Hayır hayır dur. Söyleyeceğim söyleyeceğim.
Anlamında şey olarak değil. <laughs> Sinirden.
Merhabalar.
Yukarı geçmemiz lazım. Hayır kaybettik ya. Yolumu kes.
Nasıl geçeceğim?
Ya biz yarrak gibi oynadık o ayrı da.
Evet, bu elden ziyade bizim takıma yazar komple.
Mahmut.
<laughs> Kanka.
<laughs> İyice sinirlenecek. Sikecek beni.
Salak.
Var mı bir şey? Arı kovanı at. Arı kovanı at. Arı kovanı at. Ve sende de arı kovanı olacak. Öldüreceğiz orayı. Mahmut. Sikecekler beni.
Of, öleceğiz hepimiz.
Beyler kaçın. Kaçın.
Bak. <laughs> Bak görüyor musun? Sonra burayı boş görüyorum. Ulan diyorum kapatayım. Bak burada
Buralar boş ya.
Oğlum bak önüne geçeceğim
Mert'le bak
Mert'e bak nasıl koyuyor.
Tukan abi.
şimdi bak burada önüme geçiyor piç bak.
Mert nasıl oldu koyayım?
Bilmiyorum. Ben kapatmıştım aslında.
Mert alandan çıkmış.
Bak sonra benim önümü kesti
<laughs>
Alandan çıkmış abi harbi.
koyayım.
Oğlum bak lan bu böyle bir şey yok oyun.
Abi olmamalı işte bak izlesene.
Abi oradan nasıl geçiyor?
İzle bak.
Baksana Mert alan.
Aynı anda giriyoruz herhalde oraya.
Kanka senin oradan geçememen lazım.
Baksana koyayım.
Sen dört kırmızı karıyı atlatıyorsun ya.
Aynı anda girmişsiniz.
Baksana koyayım.
Fena bak.
Herhalde aynı anda giriyoruz. Gidecek yer olmayınca otomatik karakter kalıyor orada.
Evet, oyun ona çözüm bulamamış orada.
Yupi ortaya dönebiliyor mu burada? Dönebiliyordum.
Evet bu arada Yüpe lan.
Topladı zaten ortaları da sonra.
Alıyor zaten, alıyor. Oyun sonunda alıyor.
Yo, ben renk şeyini karıştırdım ben ya. Herkes farklı renk diye düşündüm ben.
Bak kapatmışım önünü gördün mü?
Zaten o direkt şu an bir yerde olması saçma.
Bak bak nasıl kaçıyor.
Olmaması lazım.
Adam buradan zıplaya zıplaya gidiyor lan. Şaşırıyorum zaten.
Hani şu yaptığınız milisaniyelik bir şans yani.
Evet evet. Koyayım dedim orada.
Bak şimdi aşağı doğru kaçıyor.
Bak bak. <laughs>